Yeni başlığımız operatörler. Yani operatörler bizim ne işimize yarıyor? Programlarda arkadaşlar toplama, çıkarma, bölme, not alma gibi matematiksel işlemler yapmak için kullanabiliyoruz. Başka mantıksal operatörler var. Büyüktür, küçüktür, eşittir gibi arkadaşlar operatörlerimiz var. Şimdi buna kısaca tanımsal olarak bakalım. Bütün arkadaşlar programlama dillerinde neler var? Değişkenler var ve nesnelerin değerleri üzerine çeşitli değişiklikler yapabilmek için kullanılan elemanlar var. Şimdi yapacağımız işlem operatörle gerçekleşiyorsa en hızlı ve verimli ancak bu şekilde yapılır diyebiliriz diyor. Şimdi Java'da kullanılan operatörler nelermiş? Bunlara bakalım. Birincisi atama operatörü. Eşittir yani. Başka aritmatik operatörler. Artı, eksi, yıldız, bölü, yüzde işareti var. Bu not alma için kullanılıyor arkadaşlar. Aritmatik artırma ve eksiltme operatörleri var. Arkadaşlar artı artı ve eksi eksi. Şimdi sayfamızda orada iki tane eksi eksi var aslında ama araya boşluk koymadığımız için tek bir tire varmış gibi görünüyor. Hemen onu bir düzeltelim arkadaşlar sizler için. Ben onu düzelteyim oradan. Bir tane daha eksi mi koyacağız bakalım. Evet, tek bir eksi varmış. Ondan iki tane kopyalayalım arkadaşlar. Evet, bir tane daha kopyasını koyalım. Artı artı ve eksi eksi operatörü var. Başka aritmatik atama operatörleri var. Artı eşittir, eksi eşittir, yıldız eksi, bölü eşittir, yüzde eşittir gibi. Başka ilişkisel operatörler. Arkadaşlar küçüktür, büyüktür, büyük eşittir, küçük eşittir. Eşit ve eşit var. Bir de ünlem ve eşittir var. Aslında o farklıdır anlamı taşıyor. Mantıksal operatörler var. AND, OR, XOR, NOT gibi. İlişkisel operatörler arkadaşlar burada karşılaştırma operatörleri de diyebilirsiniz. Başka bit tabanlı operatörler var. Metinleri birleştirmek için kullanılan bir AND işareti, şöyle bir kesme işareti, üst şapka işareti gibi işaretlerimiz var arkadaşlar. Soru işareti iki nokta üst üste operatörü var. Evet. Bunları nerede kullanıyoruz? Diyor ki operatörler üzerine işlem yaptıkları değişken sabit sayısına göre bir adet değişken ihtiyaç duyan operatörler tekli operatör. Parantez içinde unary operatör. İki adet değişken ihtiyaç duyan operatörlerde ikili operatör yani binary operatör deniyor. 3 adet değişkene ihtiyaç duyan operatörlere de arkadaşlar soru işareti iki nokta üst üste operatörü kullanılıyor arkadaşlar. Evet.
Devam ediyoruz. Eğer diyor bir işlemimizde ya da bir metodumuzda birden fazla operatör kullandıysak bunların bir çalışma sırası vardır. Aslında bu çalışma sırası matematiktekinin aynısıdır diyor. Biz matematikte işlemlerin önceliği vardır biliyorsunuz. İşlem önceliği konusunu eğer biliyorsanız buradaki operatörlerin önceliği konusu da aynı şekilde arkadaşlar. Hiçbir farkı yok. Şimdi bu öncelikleri diyor yukarıdan aşağı sıralayacak olursak nelermiş bunlar? Kısaca gösterelim. Evet, operatör önceliği diyor. Parantez. Birincisi arkadaşlar bizim parantez önceliği. Başka? Burada operatörün önceliği 1 1 demiş. Okunuşu soldan sağa demiş. Sonra artı, sonra eksi ve nokta. Diyor ki artı her zaman önce gelir, sonra eksi gelir, sonra nokta gelir diyor. Önce artı, önce eksi tekil operatörler var. Artı artı, eksi, ünlem. Buradaki nokta olması lazım. Fotoğrafın çekiminden kaynaklanıyor arkadaşlar. Şurada şunu söylüyor. Önceliği en yüksek olan operatör ilk çalışacak olan operatördür diyor. Evet. Buna bir örnek yapalım sizlerle. Bakalım nasıl yapacağız. Şimdi Eclipse'imiz masaüstümüzde. Buradan çalıştırıyoruz. Evet, daha önceden yazdığımız programlarımız var. Eclipse'de program yazmak istiyorsak ve programlarımızı belli bir yere toparlamak istiyorsak bir proje klasörü oluşturmamız gerekiyor. Bunu da nasıl oluşturuyoruz gösterelim. Az önceki videomuzda aslında vardı ama ben tekrar size göstereyim. Arkadaşlar önce proje klasörü oluşturmak istiyorsak File, New seçeneğine geliyoruz. Burada Project seçeneğinden devam edeceğiz. Fakat burada varsayılan olarak Java Project eklemiş ama her Eclipse'de burası ekli olmayabilir. Sık kullanılanları en üstte ekliyor bazen. Biz Project'ten devam edeceğiz. Project dedikten sonra açılan pencere içinde arkadaşlar Java klasörünü bulacağız. Ve daha sonra buradan da Java projeyi seçiyoruz arkadaşlar. Bir Java projesi yapacağımız için. Yoksa farklı dillerde, farklı uygulamalar için arkadaşlar çeşitli proje alt klasörleri var. Ama biz Java projesi yapacağız. Bunun için Java Project seçeneğini seçiyoruz. Next diyoruz. Next dedikten sonra projemize isim veriyoruz. İstediğiniz herhangi bir ismi verebilirsiniz. Ne verelim?
Programlar dedim ben. Şimdi programlar dedim ama benim yukarıda kırmızı bir çarpı oluşturdu. Çünkü programlar isimli bir proje klasörüm varmış. Bundan dolayı programlar bir tane R daha koyalım şöyle. Hani ben fazladan bir R harfi koydum. İsim çakışması oluşmasın diye. Sizler eğer böyle bir sorunla karşılaşırsanız bilin ki aynı klasörden var demektir burada. Birçok klasörüm var benim. Şimdi programlar dedikten sonra arkadaşlar direkt finish dediğimde bu programlar isimli klasörüm burada oluşturdu. Bizim proje klasörümüz bu. Daha önceden de varmış ama biz bu derste buranın üzerinden devam edelim. Şimdi bunun içi şu anda boş. Herhangi bir şey yok. Ve bir eşittir atama operatörüyle ilgili örneğimizi yapacağız. Bunu da evet, ilk örneğimiz arkadaşlar eşittir operatörü, yani atama operatörü. Bununla ilgili örneğimizi yapacağız. Bununla ilgili ne yapalım? Bir class oluşturacağız. Class'ı oluşturmak için de arkadaşlar programlar proje klasörümüzün üzerinde sağ tuşla tıklıyoruz. New'e geliyoruz. Buradan da arkadaşlar class'ı seçiyoruz. Yani biz Java'da yaptığımız programlar arkadaşlar aslında class'tır. Yani sınıftır. İster program deyin, ister sınıf deyin. İstediğiniz diyebilirsiniz. İkisinden birini. Buradan class'ı seçiyorum. Ve programıma bir isim vermemi isteyecek benden. Atama operatörüyle ilgili bir örnek yapacağımız için ben şöyle atama örnek diyorum. Kısaca bunu yazdım. Ve finish dediğimde burada atama örnek.java isimli bir dosya oluşturulacak. Finish'e basıyorum. Atama örnek.java isimli bir dosya oluşturuldu. Bizim bu dosyamız arkadaşlar bizim yazacağımız komut satırları saklanacak. Fakat arka planda bir de atama örnek.class isimli bir dosya daha oluşturuluyor. Bu da bizim kodlarımızın derlenmiş hali oluyor. Yani biraz daha bilgisayarın anlayabileceği hale çevriliyor. O arka planda oluyor. Evet. Şimdi atama örnek klasörümüzü arkadaşlar bu şekilde oluşturduk. Örneğimizi, sınıfınızı da oluşturduk. Şimdi devam edeceğiz. Şimdi arkadaşlar öncelikle ne yapacağız? Örneğimizde ana metodumuzu oluşturacağız. Bu ana metodu her zaman oluşturacağız arkadaşlar. Bunu ileriki dönemlerde otomatik olarak Eclipse programı bizim için oluşturabiliyor. Bunun ayarını da nasıl yapıldığını göstereceğiz size. Evet. Ana metodumuzu oluşturalım. Public static void Main şeklinde yazıyoruz. Ve bunun içindeki standart olarak yazılan sabitlerimiz var. Bunları yazalım arkadaşlar. Bunun için bir parantez açıyoruz ve kapatıyoruz ve içine bu sabitlerimizi yazıyoruz. İlk sabitimiz string, köşeli parantez. Bunu bu şekilde bırakıyoruz. Bir de arguments'in kısaltması var burada arkadaşlar. Bunu yazıyoruz. Ve bunu yazdıktan sonra bu sınıfımızın arkadaşlar parantezlerini açacağız, kapatacağız. Yani çünkü bu sınıfımızın içine kodlarımızı yazabilmemiz için onun parantezlerini oluşturmamız gerekiyor. En sondayken enter'a basıyorum. Buradayken arkadaşlar bir küme parantezi açıyorum. Bir kez enter'a bastığımda o küme parantezini aşağıda kapattı. Gördüğünüz gibi. Bakın burada küme parantezinin kapanmış hali şu aşağıda. Hemen işaretliyor zaten kendisi. Gördünüz mü? İsterseniz bunu da enter'a basarak bir alta indireyim. Onunla aynı hizaya getirecektir. Şimdi arkadaşlar şurası bizim ana metodumuz ya da ana programımız diyebiliriz. Burada gerekli atama işlemlerimizi yapalım. Şimdi arkadaşlar integer veri tipinde bir değişken tanımlayacağım. Ve bunun içine sayılar atayacağım arkadaşlar. Diyorum ki integer sayı eşittir diyorum. Ve mesela 32 demiş. Integer sayı eşittir 32. Ne yaptık? Eşittir sayısıyla, eşittir atama operatörüyle sayı değişkeni içinde 32 tam sayısını yerleştirdik. Veri türünde dedik ki tam sayı olacak. Bir tane daha yapalım. Şimdi arkadaşlar integer sayı 1 diyorum. Eşittir diyorum. Bu sefer üstteki değişkeni bu değişkene atıyorum. Sayı diyorum. Ne yaptık şimdi? Üstteki değişkeni arkadaşlar bu değişkene atadık. Komut satırlarımızı bitirmek için noktalı virgül kullanıyoruz arkadaşlar. Eğer noktalı virgül kullanmazsanız aşağıda yazdığınız komut satırlarını bunun devamı gibi görecektir ve hatalı sonuçlara yol açacaktır. Şimdi yaptık. İkisi de tam sayı değişkeni. Ne oldu? Birincisinde sayı değişkeni içindeki değer 32 idi. İkincisinde sayı 1 değişkeni içindeki değer ne oldu? Yine 32 olur arkadaşlar. Çünkü sayı değişkeni içindeki değeri buraya aktaracaktır. Sayının kendisini değil. Anlaşıldı mı? Bir tane de string değişken tanımladık. Bunun içine de bir string veri atayalım arkadaşlar. Bunun için string ifade diyelim. Eşittir Mustafa ismini yazdım buraya. Noktalı virgülle bitiriyorum. Şimdi arkadaşlar eğer string ifadeleri atama yapacaksak bunları tırnak içinde yazıyoruz. Anlaşıldı mı?
Bu şekilde belirtiyoruz. Şimdi ifade isimli değişkenime de Mustafa verisini atamış oldum. Şimdi arkadaşlar bu atamış olduğum verileri ekrana yazdıralım. Veya ister konsola yazdırabiliriz, isterseniz bir iletişim penceresi içine de yazdırabiliriz arkadaşlar. Evet. Şimdi bu atamaların sonuçlarını görmek için, hani ekrana yazdırmak için, program sonucunu görmek için gerekli komutlarımızı yazacağız. Bunu system out print ln ile yazdırabiliriz. Parantez açtık, parantez kapattık. Ve sadece print ile de yazabilirsiniz arkadaşlar. İsterseniz önce sadece print ile yazalım. Daha sonra print ln'in farkını size gösterelim. Sadece print yazdım. Ve bunu yazdıktan sonra arkadaşlar değişkenlerin değerlerini yazalım. Sayı değişkenindeki değer diyorum. Eşittir diyorum buraya. Bir tane boşluk bırakıyorum. Ve bunu değişkenin içeriğini ekrana yazdırmak istiyorsak bu string'e bir ekleme yapmamız gerekiyor. Ekleme için de artı kullanıyoruz. Artı diyoruz. Daha sonra sayı değişkeninin kendisini buraya yazıyoruz. Bunu yazdık. Noktalı virgüle bastım. Komut satırını bitirdim. Şimdi isterseniz sonucu bir görmeye çalışalım. Buradan run diyorum. Bakalım ne çıkacak karşımıza. Evet. Sayı değişkenindeki değer 32 diyor. Şimdi diğerlerini de yazalım. Sizin için tekrar tekrar yazacağım. System out. Burada arkadaşlar küçük harf büyük harf duyarlılığı var. System kelimesi S büyük harfle başlıyor. Out küçük harfle yazılıyor. Yine print de. Evet, print yazdım. Küçük harflerle. Sayı 1 değişkeninin içindeki değer dedim. Tırnağı kapattım. Artı sayı 1. Bu değişkeni de buraya ekledim arkadaşlar. Bunu da görelim. Şuraya da eşittir koyalım ki hani daha düzgün olsun. Tekrar buradan run'la çalıştırıyorum. Sayı değişkenindeki değer 32. Sayı 1 değişkeninin içindeki değer, değişkeninin içindeki değer 32 olacak. İçindeki diyelim şuraya. Diğerini de yazalım arkadaşlar. System out print sayı, sayı değil arkadaşlar bu. Neydi? String değişkenin içindeki değer diyelim. Eşittir diyorum. String değişkenin adı ne? Onu buraya yazmamız gerekiyor. İfadeydi değil mi? Burada ifade gördüğünüz gibi. Bunu buraya yazdım. Noktalı virgül dedim. Şimdi arkadaşlar çalıştırıyorum.
Sayı değişkenindeki değer 32, sayı 1 değişkenin içindeki değer 32, string değişkenin içindeki değer Mustafa şeklinde yazdı. Bunu da tabii böyle ard arda yazdı. Eğer print yerine print ln koyarsak ln bir alt satıra geç demektir. Bilgisayarımız her seferinde mesajı yazdıktan sonra bir alt satıra geçer ve bir sonraki komutun sonucu bir alt satıra yazılır. Hemen bunları da yapıyoruz. Ve çalıştıralım tekrar. Evet. Arkadaşlar gördüğünüz gibi atamaya örnek böyle bir örnek yaptık. Bir tane değişken içine sayı koyduk. Bir de diğer bir değişkeni de diğer bir değişkene atadık. Bir de bir değişken içine metin koyduk. Bunların sonuçlarını görmeye çalıştık. Bu şekilde arkadaşlar örneğimizi yaptık. Burada başka neler yapabiliriz diye düşünüyorum. Hani başka da hatta kısaca açıklama yazayım sizin için. Sayı değişkenine 32 sayısını atadık diyelim. Burada ise sayı bir değişkenine sayı değişkenine atadık. Bir alttaki kısma geçiyorum. Burada da ifade isimli değişkene Mustafa metnini atadık diyelim. Evet, bu şekilde arkadaşlar karşına açıklama yazdım. Yani burada şunu da göstermiş olduk size. Java'da açıklama satırı yazmak istiyorsanız slash slash kullanıyorsunuz. Bu bir satırlık açıklama yazmanızı sağlar. Eğer birden fazla satırlık açıklama yazmak istiyorsanız, uzun açıklamalarınız varsa slash slash yerine şunu yazabilirsiniz arkadaşlar. Slash yıldız kullanırsınız. Bakın slash yıldızdan sonra bütün satırları açıklama satırı haline getirdi. Bunu açıklamanız nerede bitiyorsa yıldız slash diyerek kapatırsınız. Evet ve bunu her bir arkadaşlar kelimesini enter'a bassanız dahi sıkıntı olmadan alt alta bu şekilde dizebilirsiniz arkadaşlar. Eşittir operatör için örnek buydu arkadaşlar.